Turhan Çömez yaklaşık sadece adaylığı belli olduktan sonra değil, yaklaşık altı aydır, yedi aydır Balıkesir'de köy köy, kasaba kasaba e, her yeri dolaşıyor. Şimdi adam altı aydır, sekiz aydır sahada. Özgür Özel diyor ki Meral abla ben biliyorum, çeker. Şimdi Turhan Çömez şu anda canlı yayınımızda. Özgür Özel sabahleyin Turhan Çömez'e selam çaktı.
Buyurun.
Uzun aradan sonra.
Aleykümselam.
Galiba özlemiş sizi.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Medeni ölçülerde ilişkilerimiz devam ediyor A K P cephesiyle, C H P cephesiyle. Ama biz sahada insanlara kendimizi anlatıyoruz. İftira atmadan, dedikodu yapmadan, kimseyi karalamadan. Öncelikle altını çizeyim. Hiç kimseye bir borcumuz yok.
Sabahleyin e, Özgür Özel canlı yayında İsmail Küçükkaya'nın karşısındaydı. İsmail Küçükkaya'ya şu ifadeleri kullandı. Meral ablasına, tırnak içinde söylüyorum, böyle bir ifade kullanıyor. Mesaj iletiyor. Diyor ki Balıkesir adayını çek. Turhan Çömez'den bahsediyor. Ahmet Akın'a diyor senin bir sözün var. Geçen dönem onu biz çektik senin için. Senin ona bir vefa borcun var diyor. Kendince belki haklı ama e bir de Turhan Çömez cephesi var. Turhan Çömez yaklaşık sadece adaylığı belli belli olduktan sonra değil, yaklaşık altı aydır, yedi aydır e, Balıkesir'de köy köy, kasaba kasaba e, her yeri dolaşıyor. E, Bile bile isteye belediye başkan adayı olacağını arzu ediyordu. Bunu Meral Akşener'den rica etti ve aday oldu. Adaylaştırıldı. Şimdi adam altı aydır, sekiz aydır sahada. Özgür Özel diyor ki Meral abla ben biliyorum, çeker. Şimdi Turhan Çömez şu anda canlı yayınımızda. Kendisiyle şu çok kısa bu konuyla ilgili sahada çok zamanını da almayacağız. Sadece bu konuyla ilgili kendi görüşüne başvuralım, bakalım. Meral Hanım'dan böyle bir talep, böyle bir talimat almış mı? Özgür Özel'in açıklamasına ne diyor? Hep birlikte izleyelim. Gelsin bakalım Turhan Çömez. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, sahadasınız, arabadasınız.
Evet, şu anda Ayvalık'ın dağ köylerindeyiz Hadi Bey. Ee, kapı kapı, köy köy dolaş.
Şimdi e, hiç uzatmadan lafa girelim. Özgür Özel sabahleyin Turhan Çömez'e selam çaktı.
Buyurun.
Uzun aradan sonra.
Aleykümselam.
Ee, galiba özlemiş sizi.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Şimdi diyor ki biz diyor bir toplantıdaydık. Geçen dönem Ahmet Akın, Ahmet Akın çekilince Meral Akşener dedi ki bunlara karşı hiç borcum yok ama Ahmet sana karşı bir vefa borcum var, o borcumu ödeyeceğim dedi. Özgür Özel de diyor ki bu vefa borcunun ödenme vakti geldi. Ben biliyorum ve tanıyorum. Meral Akşener bu vefa borcunu ödeyecektir. Balıkesir'den Turhan Çömez'i çekecektir ve Ahmet Akın'a bu iyiliği yapacaktır diyor. Ya da borcunu ödeyecektir diyor. Sizin cephede bu nasıl görüldü, nasıl karşıladınız?
Çok teşekkür ediyorum. Balıkesir'de örnek bir e, demokratik mücadele vereceğiz ve inşallah bizim takındığımız tavır ve tutum sadece Balıkesir'e değil Türkiye'ye örnek olacak bir tavır ve tutum olacak. Medeni ölçülerde ilişkilerimiz devam ediyor A K P cephesiyle, C H P cephesiyle. Ama biz sahada insanlara kendimizi anlatıyoruz. İftira atmadan, dedikodu yapmadan, kimseyi karalamadan projelerimizi anlatıyoruz, vizyonumuzu anlatıyoruz, niyetimizi anlatıyoruz, kadrolarımızı ve Balıkesir'i nasıl ayağa kaldıracağımızı anlatıyoruz. Ve uzunca bir süredir sizin de yayında ifade ettiğiniz gibi sahalardayız ve çalışıyoruz. Milletvekili olarak zaten ben Ankara'nın dışındaki bütün zamanlar,
Yani adaylar daha belli olmadan.
tabii çok uzun süredir zaten vekil olarak e, adaylığımı açıklamadan çok önceden beri zaten sahalardayız. Milletimizle beraberiz. Ve tabii adaylık gündeme geldiğinde de arkadaşlarımız yoğun bir istişare trafiğinin ardından bizim aday olmamız konusunda teşkilatımız ve tabanımız e, genel merkezimize düşüncelerini ilettiler. Araştırmalar yapıldı, anketler yapıldı, yoklamalar yapıldı. Genel merkezimizde e, Burak Akburak Başkanlığındaki heyetle değerlendirmeler yapıldı ve en son genel başkanımızla istişare edip kolları sıvadık, Bismillah dedik ve milletimize hizmete talip olarak karşılarına çıktık. Ve çok uzun bir süredir de ben çalışıyorum. Tabii takdir edersiniz, çok uzun yıllardır siyaseti çok yakından gözleyen önemli bir gazetecisiniz, tecrübeli bir gazetecisiniz. Sahadaki zorlukları biliyorsunuz. Karşımızda bir iktidar gücü var ve iktidar gücüyle e, rekabet etmek çok kolay değil. Öte yandan bir belediye gücü var. C H P'nin yıllar içerisinde belediyeden kazandığı demek istemiyorum, belediye münasebetiyle e, elde ettiği büyük bir e, güç var. Şimdi biz elimizde bu güçlere karşı savaşacak bir tek silahımız var. Millete olan sevdamız. Bakın şu anda dağ köylerinden sesleniyoruz size ve uzunca bir süredir de buralardayız. Özgür Bey'in böyle bir taleple gelmiş olması bizim için önemli. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ancak bizim öncelikle altını çizeyim, hiç kimseye bir borcumuz yok. Bizim Allah'a bir can borcumuz var. Ne siyasi ne de başka bir anlamda hiç kimseye borcumuz yok.
Biz projelerimizle, samimiyetimizle, inancımızla, yüreğimizle, Türkiye'ye olan, Balıkesir'e olan sevdamızla milletimizin karşısına çıkarız ve milletimiz neyi takdir ederse baş tacı der, yolumuza devam ederiz. Bu itibarla Sayın Özel'in bir kere e, bu yapmış olduğu teklifin muhatabı ben değilim. Önce onun altını çizeyim. Genel Başkan seviyesinde onun muhatabı Genel Başkanımızdır. Ancak benim kişisel olarak mücadele azmim artarak devam ediyor. Balıkesir olan sevdam, tutkum ve hizmet etme aşkım artarak devam ediyor. Yollardayız ve bu yolculuk otuz bir Mayıs'a kadar, otuz bir Mart'a kadar devam ediyor.
Şimdi siz e, biraz varsayımları sevmiyorsunuz ama ben yine bir varsayım üzerinde konuşayım. Yani Meral Hanım, bugün Meral Hanım'la görüştünüz mü?
Görüştüm.
Bu konu açıldı mı?
Evet, bu konuyu da değerlendirdik.
Yani ne yapacağız Turhan Bey mi dedi yoksa yani böyle bir söz vermiş mi?
Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Bizim seksen bir ilde aday çıkartma irademiz devam ediyor. Bu konudaki kararlılığımız devam ediyor. Bir şeyin altını çizeyim. Şu anda Türkiye'de seksen bir ilde belediye başkanı adayı çıkartan tek parti. Ve kendimize güveniyoruz. İki kutup arasında sıkışmış olan siyasal anlayışı e, rahatlatmak, millete çare olmak, çözüm olmak ve sıkışmış siyasete nefes aldırmak için yollardayız. Alternatif olmak için yollardayız. Ve milletimize biz buradayız, biz bu ülkeyi iyi yönetiriz, biz bu ülkeyi, bu memleketi iyi yönetiriz, milletimize hizmetkar oluruz dedik ve yollara çıktık.
Peki e, yani hani e, Meral Hanım desek ki evet ya ben hatırladım böyle bir söz vermiştim Turhan Bey sen çekil falan derse ne yaparsınız?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere ben de ifade ettim. Sayın Genel Başkanımız da daha önceden başka konuşmalarda ifade etti. Bizim bir tek Allah'a can borcumuz var ve milletimize vefa borcumuz, hizmetkar olma sorumluluğumuz var. Dolayısıyla böyle bir borç söz konusu değil. Yani eğer o defterler açılacak olursa hakikaten C H P bu konuda zararlı çıkar ve eski defterlerin açılmasının faturasını ödemek durumunda kalır. İstanbul'u kiminle kazandılar? Ankara'yı kiminle kazandılar? İzmir'i kiminle kazandılar? Mersin'i, e, özür dilerim, Adana'yı kiminle kazandılar? Antalya'yı kiminle kazandılar? Tüm bunları alt alta koyduğumuzda ortaya çıkan bir tablo var. Biz büyük bir samimiyet örneği, büyük bir iyi niyetle o dönemde belediyelerde C H P ile birlikte olduk ve katkı sağladık. Özellikle şunun da altını çizmek istiyorum. iki bin on dokuz yerel seçimlerde C H P ile birlikte bir lokal ittifak yapma fikri, projenin ana fikri İYİ Parti'den gitmiştir. Sayın Koray Aydın'dan gitmiştir ve genel merkezimizin, genel başkanımızın onayıyla bu fikir gitmiştir. Dolayısıyla büyük bir özveriyle, fedakarlıkla o dönemde birçok C H P'li belediye İYİ Parti'nin katkısıyla alınmıştır. Yine Balıkesir'e geldiğimizde şu anda Balıkesir'de çok sayıda C H P'li belediye var. Gönen var, Bandırma var, Erdek var. Körfez'e geldiğimizde Burhaniye var. Öte yandan e, Edremit var, diğer pek çok belediye, Gömeç var. Bütün bunlar C H P'li belediyeler bizim sadece ve sadece katkı sağlayıp sonra elimizi çektiğimiz belediyelerdir. Tüm bunları alt alta koyduğumuzda, Türkiye genelinde ve Balıkesir'i hesaba kattığımızda C H P'nin bize büyük ölçüde borcu çıkar. Ama biz o defterleri kapattık. Bir borç meselesi yoktur bizim için. Bizim sadece ve sadece milletimize bir borcumuz vardır. Dolayısıyla Genel Başkanımız zaten e, bu konuda samimi tavrını ilk günden beri ortaya koydu.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Bu kadar yoğunluk arasında bize vakit ayırdınız. Ve gerçekten bütün adaylar çok yoğun. Yani kimi arıyorsak artık kafasını karıştıracak zamanı yok. Bu konu da önemliydi. Onu ben size sormak istedim. Aslında inşallah bir zaman müsait olursunuz. Canlı yayında sizin projelerinizde konuşmak isterim.
Memnuniyetle uzun uzun da konuşmak isterim. Aslında e, Hadi Bey, tabii e, ekranlarda biz hep genel siyaseti konuşuyoruz ve e, kim kiminle beraber şu olursa nasıl olur, siyasal denklem nasıl değişir, makro siyaset tartışılıyor ekranlarda. Fakat sahaya indiğinizde bambaşka bir gerçeklik var. Hele hele benim gibi Balıkesir'in her mahallesine girmiş, neredeyse herkesin elini sıkmış, herkesle kucaklaşmış birinin sahadan edindiği çok önemli tecrübeler var. Saha neyi konuşuyor? Millet ne bekliyor? Milletin umudu ne? Açıkçası samimi olarak hiç tartışmalara girmeden bunları sizinle konuşmak ve milletimizle paylaşmak isterim.
Hay hay. Biz o kapı herkese açık bu seçimlerde. Yani Turhan Çömez benim çok eski tanıdığım, yani az önce bir konuda değindim, dedim ki AK Parti'de insanlar niye kopuyor diye. Onun da nedenlerini anlattım. Turhan Çömez de aslında böyle bir isim ama bizim hiç bağımız kopmadı ve burada bir kez kendisine daha teşekkür ederim. Süleyman Özışık'ın hastalığını öğrendiğinde ben ne yapabilirim dedi. İngiltere'den ne yaptırabilirim dedi. Elini değil e, gövdesini bu taşın altına sokmak istediğini söyledi. Sonra cenazemizde bizi aradı, başsağlığı diledi. Vefa gösterdi. Yani e, evet kopmuştuk ama e, bir taraftan da bir dostun kırıntısı kalmış ve bizim en acılı günümüzde e, Süleyman'ın kansere yakalandığı gün beni arayıp İngiltere'ye kadar, Türkiye'den İngiltere'ye kadar orada da çok güzel şeylerim var, irtibatlarım var, ne yapabilirim dedi. Ve e, onun için e, hani belki kızanlar olabilir, belki e, Turhan Çömez'in siyasi fikrine katılmayanlar olabilir ama Turhan Çömez'in ben e, insani tarafına bakıyorum ve kendisini de takdir ediyorum. Kendisine de bir kez daha hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hadi Bey. Siyaset inanın çok küçük bir ayrıntı. Asıl olan, asıl olan bu ülkenin asil bir evladı olmak. Biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda öleceğiz. Aramızdaki küçük fikir ayrılıkları bizim ayrışmamız için bir sebep değildir. Birbirimizi daha iyi tanımamız için bir sebeptir. Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Onun için bu millete bizim vefa borcumuz var ve bizler sizi onun için çok seviyoruz. Ben çeyrek asırdır sizi tanırım ve size telefon ettiğimde de dostça aradım. Doktor olarak aradım çünkü benim uzmanlık alanım.
Tabii tabii.
Ben kanser cerrahıyım.
Tabii doktor olarak, siyasetçi olarak değil.
İyi niyetli aradım. Ha, iyi niyetli aradım ve bunu inanın büyük bir memnuniyetle, bu memleket bizi köyden aldı çıkarttı. Anası babası okuma yazma bilmeyen bir ailenin evladıyım ben. Elektriği suyu olmayan bir köyden çıktım yetiştim. Milletin vergisiyle okudum. Bugün de millet git siyaset yap dedi. Bu millete ancak hizmetkar olunur. Tabii büyük üzüntü duydum kardeşinizin vefatı münasebetiyle ama o zaman için yapılabilecek çok da fazla bir şey yoktu. Bu itibarla samimi bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ben Türkiye'nin aydınlık yarınlara yürüyebilmesi için siyasi mücadele veriyorum.
Eyvallah.
Aramızda fikri ayrılıklar olabilir. Bunların hiçbir önemi yok. Bakın kapatmadan iki satır bir şey daha söylememe izin verin. Şu anda Ayvalık'ın dağlarından sesleniyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Bu dağların hemen karşı yakasında Midilli Adası var Hadi Bey. O adaya gidip gece yarıları ben Türkiye'yi çok seyrettim. Onun için hepsi boş. Bu ülkenin bizim topraklarımız olarak kalması, bu güzel coğrafyada dostça kardeşçe yaşamamız inanın dünyanın en büyük şansı ve bir insanın vatanında olması kadar güzel bir duygu yok. Herkes istediği düşüncenin sahibi olabilir. Birbirimizle kavga etmeden dostça, kardeşçe yaşayacağımız bir ülkemiz var. Allah hepinizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Başarılar. Kısa zamanda görüşeceğiz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere de. Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Turhan Çömez bugün Meral Akşener'le görüştüğünü söyledi. Özgür Özel'in Meral ablam inanıyorum ki Turhan Çömez'i çekecek dedi. Meral Akşener bugün kendisiyle görüşmüş. E, Turhan Çömez de ilk defa bizim kanala katıldı ve çekilme gibi söz konusu değil. Hatta C H P'lilerin kendilerine borçlu olduklarını söylediler.